Oğlum daha büyük bir ayna olsa da görsen şu halini var ya.
Yasemin bir dur ya.
Okul önünde beklemeler falan. Tam aptal aşıksın.
Şşş geliyor.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Ne haber?
İyidir senden.
İyi.
Ben gideyim mi?
Yok.
Yok yok.
Niye ki?
Ne bileyim, belki yalnız kalmak istersiniz.
Yok canım.
İstemez miyiz?
İster miyiz?
Aa, bilmem. Acelesi yok ama yani.
Tabii canım, iyi böyle. Kal bence. Kalsın kalsın.
İşin mi var ki?
Yok.
Aa, Pınar abla yeni fotoğraf yüklemiş sabahtan ya. Baksanıza çok şirin değil mi? Gördünüz mü Zeyno'nun tatlılığını?
Canım ya, çok tatlı.
Çok güzel.
Baksana.
Aman Hüsnü, bir görsen bir güler yüzlü bebek ki.
Aferin.
Pozitif, pozitif. Enerjisi pozitif.
Darısı başınıza Tekin Bey. Sizi de öyle pozitif yüklü görmek nasip olur inşallah.
Baba Tekin aşırı yüklü bence. Topraklamayı unutmuşlar bunu ya. <laughs>
Uzatmayın. İki lokma yemek yiyeceğiz, zehir etmeyin.
İnsanın böyle mıncık mıncık böyle sevesi geliyor. Öpesi geliyor.
Suat, Suat!
Isırası, ısırası.
Suat! Bu yaştan sonra başıma iş çıkarmayacaksın değil mi? En güzel çocuk başkasının çocuğu artık. Torun severiz artık, torun.
He. <laughs> Ay tabii canım. Anlamadım önce. Allah o günleri de göstersin inşallah. Değil mi Zeliş'im?
Zeliş. Zeliş!
Ya efendim baba ya?
Kızım siz bana kafayı mı yedirteceksiniz ya?
Korkuttun kızı Hüsnü. Al kızım su iç bir yudum al.
Evde sen, işte Arda.
E yani aşk olsun kepçe.
Ne oluyor kızım?
Boğazıma kaçtı baba. Teyzeciğim pardon.
Ne demek? Ne zaman istersen püskürtebilirsin böyle baştan aşağıya.
Teyze tamam.
Ne var?
Sırtına vurun şunun, sırtına vurun, Sırtına vurun.
bak, bak.
Onur bizi duyuyor musun?
Çok net Rıza Baba.
Hüsnü, sen duyuyor musun Onur'u?
Duyuyoruz Rıza Baba.
Pekala. Ben söyleyeceğim harekete geçeceğim zaman. Şimdi beklemedeyiz.
Babam yanında mı?
Evet, sivil araç. O artı ben.
İstersen sonra konuşalım.
No problem. O hedefe konsantre. Devam.
Arda!
Abi?
Ne oluyor oğlum çıt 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 ergenler gibi Allah Allah. İş yapıyoruz burada.
Pardon abi. Şey için.
Şey ne evladım? Elinde telefonla mı doğdun? Nedir bu kadar önemli olan?
Önemli tabii. Yani şey için.
Ne için?
Yok bir şey abi.
Onur çık.
İşiniz gücünüz yok mu sizin böyle günün ortasında? Hani babamlar falan hep çalışıyor ya.
Biz de çalışıyoruz. Yolumuzun üstüydü, geçerken uğrayalım dedik.
İyi yapmışsınız tabii. Yasemin'e de ayıp oluyor, hep böyle bekletiyoruz ayakta kızı.
Beklesin ya, zararı yok.
Çok kötüsün ya.
Ne yapayım? Göremeyince seni. Ya aslında çıkabilsek bir yerlere.
Nasıl?
Buluşma gibi. Böyle ikimiz. Ayaküstü olmasa. Tabii sana da uygun bir gün.
Bilmem ki.
İstemez misin?
E olur. İsterim tabii ama nasıl olacak okuldan sonra falan? Hı?
Akşam da olabilir.
Olur olur. Ben evden izin alırım. Rahat rahat çıkarım akşam. Oldu.
Abarttım değil mi?
Hı, yani. Ay zor bizde o işler biraz öyle.
Hadi ya.
Hmm.
Aa, Metin.
Metin?
Ha, ne haber?
Metin mi? Ne haber ya?
Ne haber kardeşim? Ne yapıyorsun?
Siz ne alaka bu saatte burada ya?
Geçiyorduk da buradan kardeşim, uğrayalım dedik. Ne haber?
İyilik. Abla bitti mi senin dersin?
Bitti. Biz de öyle laflıyorduk Yasemin'le.
Ya.
Mesai yok mu sizin arkadaşlar?
Bir saat boşluk vardı. Senden de geçen gün o karışık C D istedim, veremedin ya bir türlü.
Ha, ha o karışık C D. Ne oldu o karışık C D'ye?
Ha.
Buralardaydık. Geçerken alayım dedim.
Unutuyorum kaç seferdir ya.
Unutma oğlum.
Dedim ben sana.
Dur bekleyin iki dakika gidip getireyim ha hemen.
Tamam olur.
Ya da gelin oturalım biz de kalmayın burada böyle ha.
Yok yok, eve gelmeyelim biz.
Yok yok. Gitmemiz lazım bizim. Sana zahmet getir C D, biz kaçalım.
Aa neyse. Ben de kardeşim gelmiş, eve geçeyim artık. Hadi görüşürüz. Selamlar merkezdekilere.
Aleykümselam.
Geldim hemen bekleyin ha.
Tamam hadi. Oh. Aleykümselam ne ya? Kıza denir mi öyle?
Ne bileyim çıktı ağzından ya. Şş, iyi toparladın ha. Sağ ol.
Herhalde. Unutma bu kıyamı.
Unutur muyum?